Bana ben
Selamlar herkese. Bugün günlerden portakal.
öyle bir tek elimle olmayacak.
Ben buraya...
Bu sene ekip çok sağlam. Annem burada, Ersen burada, Kenan burada.
Merhaba.
Nasılsın Kenan?
Ama çok keyifli bir iş yapıyoruz. Ben de iyiyim.
Kolay gelsin. Kenan'ı biliyorsunuz, daha önce Sümeyye ile gelmişti, kızı Sümeyye. Onunla da video çekmiştik.
Ben
Buradan da Sümeyye'ye ve Demet'e
Hiç zahmet etme anne.
He?
Hiç zahmet etme.
selamlarımızı gönderelim. Sümeyye şimdi okulda olduğu için gelemedi ama bizi izliyordur.
Evet.
Ona buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. <laughs> Annem de yemek şefi olarak <laughs> bize katıldı bu sene portakal zamanı. Hoş geldin anne sen de.
Hoş bulduk.
Nasıl anne portakal zamanı? Güzel mi burada olmak?
<laughs> Çok güzel, çok. Çok güzel, bereketli.
Annem her sabah kalktığında bir bahçeye çıkıyor. Biraz mandalina, biraz portakal yiyor. C vitaminlerini alıyor. <laughs> Sonra devam ediyor güne.
Kahvaltıdan önce ille yiyorum dalından koparıp çok güzel. <laughs>
<laughs> Kenan, sen de ilk defa bu dönemde burada oluyorsun değil mi? Genelde yaz aylarında geliyordun herhalde.
Tabii genelde evet yazın geliyor. Bu dönemde de tadı çok farklıymış yani.
Değil mi?
<laughs> Köyceğiz'in tabii. Ben yine her zamanki gibi çalışıyorum <laughs> geldiğimde.
<laughs> Kenan geldiğinde hiç boş bırakmıyoruz Kenan'a.
Evet. Dün
Götürün.
Dün
karavanın işlemleri vardı. Tamirat işlemleri, onları yaptık. Bugün böyle doğal. <laughs>
<laughs> aynen Kenan'ı boş bırakmıyoruz. Hep çalıştırıyoruz. Senin nasıl gidiyor?
Böyle aslında bizi böyle kısa kollu görenler de
İyi gidiyor canım. Ama kazağı çıkartmam lazım. Kazakla terliyoruz. Bu hafta havalar güzel.
Evet. Evet, ben de şimdi baştan birazcık böyle çekeyim dedim. Şimdi ben de yardıma girişeceğim. Dalından mis gibi toplayıp taze taze sizlere gönderiyoruz. Alan kişilerden de yorumları bekliyoruz. Biz burada test yaparak gönderiyoruz portakalları. Küçük olanlar acaba tatlı mı sulu mu diye bir bakıyoruz. Yiyoruz <laughs> önce kendimiz.
Yani küçük büyük demeyin. Küçükler bile harika, çok güzel. Afiyetle yiyin.
Evet. Kenan hızını alamadı, ağaca çıktı. <laughs>
Zirvedeyiz bugün. Böyle bir aroma yok ama.
Değil mi?
Acayip lezzetli ya. Böyle bir portakal aroması yok yani. En son yine sizin burada yemiştim. Yine burada yedim aynı portakalı.
Hayatında ilk defa böyle dalından portakal topluyorsun değil mi?
hiç aynı aynı vallahi.
66 sene sonra böyle bir tat yaşıyorsun.
Evet. Hiç aynı.
Nasıl bir duygu?
Çok değişik. Mis gibi kokuyor, mis gibi.
Odin, sen ne yapıyorsun oğlum? Sen de mi portakal toplayacaksın?
Aslı'ya yardım ediyor.
Ev şu anda atölye gibi. Çalışmaya devam ediyoruz.